Bir hadisi peygamberi de diyor ki, insan ne halde ise ve ne halde ölmüş ise o hal üzere haşrolunur diyor. O halde can çekişen küfürle ani olarak ölen kafir arasında fark vardır. Can çekişen kafirle ani olan kafir arasında fark vardır. İkisi de kafirdir ama birisi kafir, <coughs> birisi de ani ölmüştür. Can çekişmede ölümün zevkini tatmıştır ve gözü açılmıştır. Velteffetissaku bissaki ayetine uymuştur. Aa, demek ki bu vardı demiştir. Mümindir o. Fakat edepsizliğin cenazesi cezası için cehenneme gidecektir. Onun için hangi halde ise insanlar öyle haşrolunurlar.